Ben bununla ilgili YouTube videosu çekeceğim ama size bir tespitimden bahsetmek istiyorum. Bana sürekli dişil enerjiyle ilgili işte video paylaşmamı istediğinizi yazıyorsunuz. Hem YouTube'dan hem Instagram'dan hem TikTok'tan o kadar çok yazılıyor ki. Sonra düşündüm ya, dişil enerji hangi arkadaşlarımda var? Tanıdığım hangi kızlarda yok? Hangisinde daha çok var? Hangisinde daha az? Sebebini buldum. Kesinlikle dişil enerjiyi en çok arttıran şey hemcinslerinizi kıskanmamak. Çok ciddiyim. Çünkü kendi ışığının önüne başkasının ışığının geçeceğini düşünüyorsanız dişil enerjiniz artamıyor. Kimseye haset etmeyin, kimseyi kıskanmayın. Sadece kendi ışığınıza odaklanın. O zaman kendiliğinden artıyor zaten. Aurayı çok etkileyen bir şey bu. Bir ortama girdiğinizde başkasının sizin önünüze geçmesinden korkmayın ya da daha çok ilgi çekmesinden, yanınızdaki insanın sizden daha güzel bulunmasından rahatsız olmayın. O zaman dişil enerjiniz çok artıyor. Güzellikle hiçbir ilgisi yok dediğim gibi.